Uçan Süpürge Vakfı'nın Kadınların Adalete ve İnsan Hakları Mekanizmalarına Erişimi projesi kapsamında gerçekleştirdiği podcast serisine hoş geldiniz. Ben Uçan Süpürge ekibinden Damla Alver. Kadınların adalete erişimleriyle ilgili farklı uzmanlarla konuştuğumuz bu podcast serisinde bugün Sıfır Ayrımcılık Derneği Başkanı Elmas Aruz'la Roman Kadınların Adalete Erişimi konusunu konuşacağız. Hoş geldiniz Elmas Hanım.
Hoş bulduk. Öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir güzel programa beni davet ettiğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz. Davetimizi kabul ettiğiniz ve bu yoğunluğunuzun arasında bu programı bizimle çekmeyi kabul ettiğiniz için. Dilerseniz yayınımıza sizi tanıyarak başlayalım.
<laughs> En zor şey insanın kendini tanıtması. Ben Elmas, 2009'dan beri Sıfır Ayrımcılık Derneği'nin başkanlığını yürütüyorum. Önceki süreçte Roman toplumunun içinden gelen işte mücadelesini de aslında o geldiği topluma dönük yapan bir aktivizm sürecim var ve belgesel aktivizm yapıyordum. Buçuk belgeselini çektim. Buçuk belgeseli Türkiye'deki bütün roman gruplarının temel sorunlarına odaklanan, aynı zamanda kültürlerini, kimliklerini, geleneklerini, göreneklerini anlatan bir belgesel filmdi. Aslında bu filmle beraber bütün yaptığım bu çalışmaların altyapısı oluştu. Onun dışında aynı zamanda Romact programı var. Avrupa Konseyi'nin Türkiye'de belediyelerin romanlarla ilgili içerme politikalarını destekleyen programı. Onun Türkiye koordinatörlüğünü yürütüyorum. Sıfır Ayrımcılık Derneği adına. Onun dışında yine hani söz söylemeye, özellikle kadınların sesini yükseltmeye yönelik de birçok savunuculuk çalışmasına imza atıyorum.
Çok teşekkürler. Ben o zaman şöyle sorarak başlayayım. Bu belgesele izleyicilerimiz nereden ulaşabilirler izlemek isterlerse?
Vimeo'da var belgeselin tamamı. Buçuk diye yazarlarsa hemen çıkar karşılarına.
Tamamdır. Buradan izleyicilerimize de duyurmuş olalım.
Evet.
Bugün sizinle Roman kadınların adalete erişimi konusunu konuşacağız. Roman kadınlar hakkında toplumda çok fazla önyargı var. Ancak onların gerçekte ne yaşadıkları, ne deneyimledikleri, nasıl ayrımcılıklara maruz kaldıkları çok fazla bilinmiyor. Sadece bu önyargılar biliniyor. Bu yüzden size ilk olarak sormak istediğim soru Roman kadınların gündelik hayatlarında neler yaşadıkları, ne gibi adaletsizliklere maruz kaldıkları, bununla ilgili ne söylemek istersiniz bize?
Roman kadınları aslında romanların genelinin yaşadığı sorunlardan bağımsız sorunlar yaşamıyorlar. Bu sorunlar neler? Eğitimden istihdama, istihdamdan barınmaya, birbiriyle iç içe geçen, bütünleşmiş ve aslında bir karmaşık yumak, sorunlar yumağı haline gelmiş bir durumla ilgili sorunlardan kaynaklı toplumun içinde çok çeşitli sorunlara ve işte ayrımcılığa maruz kalıyorlar.
Aynı zamanda Roman kadınlarının sadece dışarıda değil, bu saydığım alanlarda değil, toplumun kendi içinde, yaşadığı toplumun içinde de birçok sorunla baş başalar. Mesela bütün evin geçimi ve emek yükü aslında kadının üzerinde. Geleneksel yapının hem temsilcileri hem de aynı zamanda uygulayıcıları hem bekçileri. Diğer taraftan işte çocuklar kadınların sorumluluğunda. Mahallenin içinde yine o geleneksel yapının içinde bir taraftan o mahallenin içine sokağa hapsedilen kadın, dışarı çıkınca da dışarıdaki kısıtlı alana hapsedilen Roman kadınlar. Şöyle ki bir taraftan baktığımızda aslında bu kısır döngü içinde, bu işte sıkışmışlık içinde kendini kadın olarak tanımlayamayan, kendini birey olarak tanımlayamayan kadınlardan bahsediyoruz. Çoğunluğu %60'ının üzeri, özellikle belirli bir yaşın üzerindeki Roman kadınlar okuryazar bile değil. Bu neyi etkiliyor? Bir kere temel haklarına erişiminin önünde bir engel okuryazar olmaması.
Tabii bu toplumun geri kalanına oranla daha yüksek bir oran değil mi?
Kesinlikle çok yüksek. Bu neyi etkiliyor? Aynı zamanda çocuğunu okula götüren, gönderen, aynı zamanda derslerinin takip etme zorunluluğu olan kadının aslında bu çocuklara hiçbir şekilde destek olamayışının aslında göstergesi. Diğer taraftan kalifiye işe, kaliteli işe erişememesi demek aslında okuryazar olmaması. Bu yoksulluk çemberini kıramaması demek aslında okuryazar olmaması Roman kadının. Ve kendisi olmaması, birey olmaması yine söylediğim gibi anlamına geliyor Roman kadının okuryazar olmaması. Bunun yanında bu temel haklara erişememesi aynı zamanda ayrımcılığa uğraması anlamına da geliyor. İşte kıyafetinden dolayı, işte çoğu zaman inancından dolayı, işte kültürel yapısından dolayı sokağa çıktığı zaman farklılığı ilk önce fark edilen kadın Roman kadını. Bir tane bizim Kuştepe'de İzzet Paşa Mahallesi'nde, daha doğrusu Şişli İzzet Paşa Mahallesi'nde bir program yürütüyorduk. Bu programda da Roman kadınlara öncelikle okuryazarlık eğitimi, daha sonra da işte temel mesleklere erişmek için çeşitli kurslar düzenlemiştik. Ve kadınların orada yaptığımız araştırmada kadınların %70'inden, 20 yaşından yukarıdaki kadınların %70'inden fazlası okuryazar değildi. Bu okuryazarlık, okuryazar olmama hali de aslında kadının o mahalleye, o sokağa hapsedilme haliydi. Mesela kadınlara anlatıyorlardı, işte Gazi Osman Paşa'da akrabalarımız var. Biz akrabalarımıza gideceğiz. Fakat bu okuma yazma var ya, tam körlük hali. Çünkü işte sokağa çıktığı zaman, minibüs, otobüs beklediği zaman hangi otobüsün nereye gittiğini bile okuyamıyoruz. Bu bizim için hayatımızı zorlaştıran en önemli En can alıcı noktalardan birisi. Gitmek istesek de gidemiyoruz oralara. Diğer taraftan ekonomik koşullarına bakıyorsun. Bu kadınların hepsi hemen hemen bir şekilde para kazanmak zorunda. Çocuk bakımının yanında ya da işte evdeki herhangi bir bireyin bakımının yanında eve ekmek de getirmek zorunda. Ne yapıyorlar? En toplumun yapmadığı, en dışarıda olan işleri yapıyorlar. İşte temizlik işçiliği, kadınların hemen hemen büyük çoğunluğu, Türkiye genelinden bahsedersem Roman kadınların temizlik işçiliği yapılıyor. Bu şöyle bir çelişki aynı zamanda. Bir taraftan toplumda müthiş bir ön yargı var. İşte romanlar pistir, romanlar işte ellerinden işte yemek yenmez, su içilmez ama bir bakıyorsun ev temizliklerini roman kadınları yapıyor. Bütün hani toplumun kirletilen alanlarını büyük çoğunluğunu roman kadınlar yapıyor. Aslında bu da çok gerçekten bazen düşününce can acıtıcı geliyor insana. Özellikle bu alanda çalışan birisi için bu gerçekler bazen ağır gelebiliyor. Diğer taraftan toplumsal şiddet de çok fazla roman kadının hayatında. Yani sadece işte bu saydığım alanlarda şiddet görmüyor kadınlar, ayrımcılığa uğramıyor. Aynı zamanda kendi toplumunun içinde de o şiddeti yaşıyor. Ne yapıyor? İşte özellikle eş şiddeti ya da aile büyüğünün şiddetini de o kurallara, toplumsal kurallara uymadığı sürece yaşıyor. Bu bununla da kalmıyor. Dışarı çıkıyor, işte hurda toplayacak, kağıt toplayacak ya da temizlik işçiliği yapacak ya da ne bileyim çiçek satacak. Orada dışarıda gördüğü şiddet de bir anlamda roman kadının hayatının bir parçası. Dolayısıyla hani tek boyutlu değil roman kadınların uğradığı şiddet, çok boyutlu aslında. Geçen bir tane arkadaş sordu, dedi ki evde şiddet ne derecede biliyor musunuz roman kadınlarında? Dedim ki eve uğrayamıyorlar ki evde şiddet görsünler. Dışarıda bütün şiddetin büyük çoğunluğunu ev dışında yaşıyorlar. Çünkü işleri evin dışında ve açık alanda, hiçbir güvencesi olmayan işlerde çalışıyorlar. Zabıta şiddeti görüyorlar. Toplumun diğer kesiminin şiddetini görüyorlar. Soğuk ya da iklimle ilgili şiddet görüyorlar. Çiçekçi roman kadınların çoğunluğu soğuktan kaynaklı bir sürü hastalığa sahipler. Yani baktığınız zaman hayatlarının hiçbir alanı güvenli değil roman kadınların. En büyük şiddet de güvencesizlikleri, her anlamdaki güvencesizlikleri.
Çok teşekkürler verdiğiniz cevaplar için. Buradan anladığımız roman kadınların sadece roman oldukları dolayısıyla bir ayrımcılık yaşamadıkları, bunun üzerine yoksulluğun bindiği, eğitim alamamanın bindiği ve okuryazarlık bile oranlarının çok düşük olduğunu görüyoruz.
Bu da tabii ki şunu söylüyoruz hep, adalete erişimde öncelikle haklarını bilmek çok önemlidir. Haklarını bilmekte dahi zorluk yaşıyorlar. Hatta belki hukuka başvurmak istediklerinde mahkemelere ulaşım konusunda bile zorluk yaşıyorlar. Bunlardan bahsedebiliriz belki.
Hı hı.
O yüzden adalete erişimde doğrudan Roman kadınlar başka ne gibi sorunlar yaşıyorlar? Bununla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Aslında sadece hukuki boyut değil, yani en basitinden bir dilekçeyi bile yazabilecek şeyde değiller, yani donanımda değiller. Dilekçe için bile bir aracı bulunduruyorlar, aracıya ücret ödemek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla kendi alanlarında kendi çözümlerini devlet adına kendileri yaratıyorlar. Üzgünüm yani bunu söylemek de hani gerçekten iyi değil, yani can yakıcı. Toplum ayakta kalabilmek için her alanda kendi çözümünü kendi bulmak zorunda. Diğer taraftan işte özellikle hukuka erişemeyen, herhangi bir şekilde işte evde şiddete uğrasa da gidebilecekleri ilk yerler karakollar mesela. Karakolda da eğer ayrımcılıkla karşı karşıyaysalar, eğer ön yargı varsa oradan da faydalanamıyorlar. Oranın da koruyucu mekanizmasını değerlendiremiyorlar. Diğer taraftan en çok bize gelen şikayetlerin başında ya zamanı geçmiş işte tebligatlar, kaçırılmış tebliğ, okur yazar değil yani tebligatlar ya da işte herhangi bir hakkını arayabilecek herhangi bir hukuki bir mekanizmaya erişememe. Ne bileyim yani en basiti işte biraz önce söylediğim gibi dilekçeyi bile yazabilecek kapasitede değil bu insanlar. Dolayısıyla her alanda bunların da hak mağduriyeti yaratıyor aslında bu hukuki süreçleri değerlendirmemesi, adalete erişimine önünde büyük bir engel oluşturuyor. Dolayısıyla hani özellikle hapishanedeki Roman kadınları mesela işte genel olarak onlardan çok şey yapıyoruz, şikayet alıyoruz. Mesela işte oranın olanaklarından faydalanabilecek herhangi bir ön bilgileri de yok. Onun için de sürekli bir mekanizma çalıştırılması gerekiyor ki dışarıda bilmediği haklarını içeride de göremiyor zaten. İçeride de bilemiyor. Onun için ayrı bir mekanizma geliştirilmesi gerekiyor bu kadınlar için de.
Belki bu alanda daha fazla çalışma yapılması, bu konuda daha fazla vurgu yapılması gerekiyor. Siz de bahsettiğiniz gibi birçok çalışma yapıyorsunuz bu konuda.
Ben size şunu sormak istiyorum. Hem kendi çalışmalarınızdan bize biraz bahsedebilir misiniz? Hem de bu adaletsizliklerin giderilmesi için başka neler yapılabilir sizce?
Hı hı.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Aslında Sıfır Ayrımcılık Derneği 2009'dan beri romanların temel haklara erişimi ile ilgili çalışmalar yürütüyor. Bu alanda işte 2014'e kadar bütün romanların, sadece işte kadın, çocuk vesaire değil, bütün romanların temel haklarına erişimiyle ilgili çalışmalar yürüttü ve biz 2014'te fark ettik ki aslında bir taraftan erkekleri yaptığımız, genelde bu haklara erişim için işbirliği kurduğumuz kişiler erkekler. Çünkü toplum liderleri ya da işte STK temsilcilerinin hepsi erkek ve kadınları daha da geride bıraktığımızı fark ettik. Yani onların daha da az söz söyler hale getirdiğimizi fark ettik ya da dolaylı olarak getirdiğimizi fark ettik. 2014'ten sonra Sıfır Ayrımcılık Derneği bütün politikalarını kadın odaklı revize etmeye başladı. Ve 2014'ten bu yana da özellikle kadınların temel haklara erişimiyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz, programlar yürütüyoruz ve kadınları önceliklendirecek çalışmalar yürütüyoruz. Genç kadınları. Roman Diyalog Ağı programımız var. Bu Roman Diyalog Ağı programımızda da yine kadınların hem işte kendi haklarını talep edebilecek kadar kapasitelerini geliştirilmesi, hem sivil toplum alanında savunuculuk yapması, hem bulunduğu alanda temel haklarını anlatabilecek kapasiteye gelmesi için çalışmalar yürütüyoruz. Genç kadınlar daha çok odağımızda. Çünkü özellikle belirli yaşın üstündeki kadınlar geleneğin çok içindeler ve geleneğin bekçileri durumundalar. Genç kadınların da önünün açılmasında en büyük engel yine diğer kadınlar, erkeklerden ziyade. Onları ikna etmek, aynı zamanda biz ikna ettikten sonra yapılacak çalışmalarla ilgili genç kadınların da bu kapasitelerini arttırınca kendi haklarını önce ailesinden talep eder hale getirmek bile önemli bir aşama aslında bizim için. Özellikle bu alanda çok odaklıyız. Genç kadınların güçlendirilmesi alanında çok çok odaklıyız. Diğer taraftan düşünen bir gençlik, yani romanların temel haklara erişimiyle ilgili kendi gelenek ve göreneklerinin olumsuz yönlerini de içeriden eleştirebilecek, aynı zamanda bunu dönüştürebilecek bir gençliğin yetişmesi için de bir takım programlar yürütüyoruz.
Yani Sıfır Ayrımcılık Derneği daha çok hak temelli ve bütün bu grupların, farklı roman gruplarının, çünkü Trakya bölgesinden Doğu Güneydoğu'ya kadar farklı roman gruplarıyla çalışıyoruz. Bu farklı roman gruplarının da farklı dinamikleri var. Yani bir tane spesifik bir roman grubu yok. Her gruba yönelik bir politika geliştiriyoruz İster istemez. Örneğin Doğu Güneydoğu'daki ailelere erken evlilikle ilgili başka cümleler kurarken erken evliliğin önlenmesiyle ilgili batıdakilere başka cümleler kuruyoruz. Çünkü her ikisini de erken evliliğe götürecek nedenler farklı. Dolayısıyla çözümleri de ona göre oluşturuyoruz. O bölgesel yaklaşımımız çok çok önemli. O yüzden yaptığımız politikalarda da, yani kadın odağında da olsa bölgesel yaklaşımı önemsiyoruz. Mesela işte arkadaşlar biraz önce bahsetti, dedi ki çok samimiydi fotoğraflarınız Doğu Güneydoğu gezinizde. Herkes içten sarılıyordu ve gerçekten de öyle. Çünkü önce erkek liderleri, şu orada biraz daha aşiret yapısı var ve erkek liderleri etkileyerek, anlatarak niçin kadınların bu savunuculuk sürecinde toplumun ilerlemesi yönündeki rollerinin olması gerektiğini anlatarak aslında şey yapıyoruz, çalışma yürütüyoruz. Onlar önce inanıyorlar, sonra kadınları da sürecin içine dahil ediyorlar ve inanılmaz toplumsal bir değişim görüyoruz. Mahalle odağında başlıyor ama genele yayılıyor. Şu anda mesela Diyarbakır, Urfa, Gaziantep, sonra Bingöl, bu bölgelerde inanılmaz bir değişimi hissediyoruz. En azından yaklaşım olarak, yani toplumsal değişim belki zaman alacak ama işte o topluluk liderlerinin de yaklaşımındaki değişiklik, seninle eşinin yan yana oturması ya da işte eşiyle bir araya getirip siz oturun hadi kendiniz konuşun, bunu da muhtar yapalım, bunu da işte aza yapacağız diye kadınların siyasete katılım sürecinin bile açılması çok önemli bir gelişme. Mesela ilginç bir şey anlatayım. Özellikle Roman Diyalog Ağı programı kapsamında işte pandemi esnasında biz topluluklara erişemiyoruz. Yeni bir yol yöntem bulmamız gerekiyor. Nasıl erişeceğiz? Sokağa çıkamıyoruz. İşte telefon var ama internet yok. İnternete erişimleri çok kısıtlı ama her bölgede bir temsilcimiz var. 34 bölgede. Ve biz bu program kapsamında birer tane tablet ve internetlerini aldık ve her bölgeye bir tane tabletli interneti paketini gönderdik. Ve dedik ki haftada bir bir araya geleceğiz ve buluşacağız. Kadınları da yanınıza alacaksınız.
Kadınları getirmeden bu çalışmanın içine girmeniz mümkün değil. Ve hepsi de mutlaka evinden o tablete Zoom'dan bağlandılar ve neler oluyor bu pandemi esnasında hepsi derdini anlattılar. Biz buradan tekrar politika geliştirerek onlara o sorunlarını çözebilecek faaliyetlerde bulunduk. Mesela bu çok çok önemliydi. Bunu şunun için anlatıyorum. Bu süreç aslında onların da tırnak içinde ekrana, dijitalleşmeye vesaire yabancılığını aslında ortadan kaldırdı. Bu altyapıyla beraber artık kadınlar ekranda da söz söyleyebiliyormuşuz, erkeklerin yanında utanmıyoruz falan yaklaşımıyla şimdi daha çok gür çıkıyor sesleri. Şuna getirecektim. Batı ile Doğu'nun arasındaki farkı anlatmak için bunu anlatıyorum. İşte İzmir'de bir tane grupla çalışıyoruz, Roman grubu. Doğu Güneydoğu'da, Urfa'da da Dom gruplarıyla çalışıyoruz. Dom grupları daha geleneksel, daha kapalı, kadınlar da daha kapalı ve daha çok söz söylemeyen kadınlar. Sonra İzmir'deki müzisyen, şarkıcı kızımız şey yaptı, Esra konuşmaya başladı. Dedi ki pandemi beni çok fazla gerdi ve yordu. Çok kilo aldım, dansözlük yapıyorum dedi. Ve kilo aldığım için çok fazla sahneye çıkamıyorum falan. Doğudaki bizim Urfa'daki şeyimiz, partnerimiz karısının yüzünü kapatıyor. Yani duyma sen bunları <laughs> falan. Dolayısıyla şimdi böyle bir grubu bir araya getirdik ve ortak bir mücadele sürdürüyoruz. Bu kadınlar, doğudaki kadınlar da batıdaki kadınlar da oturup ortak derdini anlatabiliyorlar ve gerçekten hani inanarak anlatıyorlar. Biz birlikte nasıl güç olabiliriz diye şu anda savunuculuk yollarını arıyorlar.
Deneyim paylaşımı da çok önemli tabii.
Evet.
Çok gerçekten biz de birkaç çalışmamızda sizin çalışmalarınızla kesişme şansına erişmiştik. Çok değerli, çok faydalı işler yapıyorsunuz. Bunun için de ayrıca çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak şunu sormak istiyorum ben size. Bu yaptığınız çalışmalara fayda sağlamak, katkı sağlamak isteyen kişiler neler yapabilirler, size nasıl ulaşabilirler, nasıl destek olabilirler?
Hı hı. Çok teşekkürler. Öncelikle bütün bu çalışmalara destek olabilmek için herkes bulunduğu yerde mutlaka bir destek olabilecek fırsatı bulacaktır, emin olun. Sokağa çıktığınızda ya da işte herhangi bir romanla temas ettiğinizde mutlaka hani göreceksiniz. Yani ben hep diyorum, görmek olmak, görmüş olmak, şahit olmak, şahitlikte sorumluluk gerektirir diyorum. Dolayısıyla işte sıfır ayrımcılığa ulaşabilirler, bu anlamda işbirliği yapabilirler, bir sürü, birçok daha doğrusu roman örgütü var, onlarla işbirliği yapabilirler. Ama öncelikle görmeleri gerekiyor. Yani görüp geçmemeleri gerekiyor. Görüp acaba benim burada ne rolüm olabilir, nasıl bir desteğim olabilir diyebilmeleri gerekiyor.
Sokakta yani en basitinden yani işte zabıta tarafından şiddete uğrayan hiçbir roman kadını görülmüyor. Yani onu gördüğün zaman bile bu senin sorumluluğun, benim görmeme gerek yok. Sen oradaki hak mağduriyetini görüyorsan, şiddete uğrayan bir kadını görüyorsan, haksız yere şiddete uğrayan, bu senin aslında artık birinin bir şey demesine gerek kalmadan senin sorumluluğunda olması gerekiyor. İşbirlikleri çok önemli. Yani roman kadınların sorunları sadece kendi arasında tartıştığı bir alanda çözülmeye çalışılmamalı. Her bu alanda çalışan tüm örgütlerin aslında iç içe geçebileceği sorunlar aslında roman kadınlarının yaşadığı sorunlar. Adalet erişim diyoruz. Adalete birçok kadın da erişemiyor. Ortak nerede kesişebiliriz? Ya da işte hapishaneler diyoruz. Hapishanelerde birçok kadın var. O roman kadınlar da özelinde ne yaşıyor diye düşünebiliriz. Ya da işte ne bileyim temizlik işçiliğine gelen kadına 80 lira verip roman kadını öbürüne 120 lira veriyorsun. Burada da senin sorumluluğun vardır. O yüzden yapılacak çok şey var. Görmek lazım diyorum.
Çok teşekkürler. Yani öncelikle gerçekten şahit olmak, görmek ve buna ses çıkarmak belki gerekiyor.
Kesinlikle.
Daha sonra da daha fazlası için de yine derneklere başvurabilirler. Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Çok güzel bir program oldu gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Uçan Süpürge Vakfı'nın Kadınların Adalete ve İnsan Hakları Mekanizmalarına Erişimi projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz podcast serimizin bu bölümünün de sonuna geldik. Adalete erişim konusunu uzman akademisyenlerden, aktivistlerden ve sivil toplum örgütü temsilcilerinden dinlemeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.